Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anh an Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kal. İzâ meridal abdu ev sâfera kütibe lehu mâ kâne ya'melu mukimen sahihan. İzâ merida, hastalandığı zaman, el abdu kul, kişi, ev ya da safera yolculuk yaptığı zaman, kütibe yazılır. Bu e, kelimenin, bu bir fiildir. Ketebe yazdı demek. Eğer ki kütibe e, bu fiili fu'ile kalıbı diye bir kalıp vardır. Ötre, sonraki kelimeyi esre, sonraki en sonki harfi de üstünle okunduğu zaman ketebe, kütibe gibi, nasara, nusira gibi bu meçhul yapılır. E, meçhul anlamına gelir. E, kütibe yazılır. Yani an, aslı ketebedir, yazmak. Hani kütibe değişmiş, acaba farklı bir kelime diye düşünmeyin. Ketebe yazdı, kütibe yazıldı. Kütibe yazılır. E, lehu onun için, mâ kâne ya'medu yaptığı şeyler yazılır. Mukimen e, yolcu, yolculuk hali olmayan durumlarda, yani evinde olduğu durumlarda, sahihan sağlıklı olduğu durumlarda. Şey, hadisin Türkçesi Ebu Musa, Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse hastalanması veya yola çıkması sebebiyle, bir kimse bir kimse kul hastalığı ve yola çıkması sebebiyle e, sefera kütibe lehu, onun için yazılır. Burada yapa geldiği nafile ibadetlerini ifa edemezse demiş. Burası hani hadisin metninde yok ama buradan o anlaşılıyor. Yani e, anlatılmak istenen bu. Oraya söylenmemiş ama biz onu anlıyoruz. Hani başka e, bir şey çıkarmıyoruz bu hadis-i şeriften.
Yapa geldiği nafile ibadetleri ifa edemezse yazılır. Bakın yazılır, sevabı yazılır. Kütübe lehu, onun için yazılır. Mâ kâne ya'melu, yaptığı şeyler. E, mukimen. Bu kelime de ekame, yukimu, mukimu. İkamet etmek. İkamet yani bizim ikamet, ikame adresiniz, ikamet adresiniz derler. Ee, bu kelime bize o şekilde mastarı geçmiş. Ee, mukim. Yani mukim bir evde oturmak demek. Yani yolcu olmayan manasında. Sahihan, sağlıklı olması durumunu anlatıyor bize. Hemen daha da toplusunu söyleyelim. Bir kimse hastalanması veya yola çıkması sebebiyle yapa, yapa geldiği nafile ibadetlerini ifa edemezse ona evinde sıhhatliyken yaptığı amellerin sevabı yazılır. Bu da çok bizim İslam dininin bir özelliği, güzelliğidir. Siz bir şeyi devamlı yaptığınız zaman bir mecburiyetten dolayı o nafileleri yapamazsanız yolculuk hali gibi, hastalık hali gibi farzlarını yapabiliyorsanız o meşakkatli durumlarda demek Allah Celle Celaluhu bizleri sanki o ibadetleri, nafile ibadetleri yapmış gibi sevabını vermeye devam ediyor. Hakikaten çok güzel bir hadis-i şerif. İnşallah bizleri böyle e, normal zamanlarımızda ve hasta olmadığımız zamanlarda e, nafile ibadetlere, e, sünnet ibadetleri yapmayı devam eden kullarından oluruz inşallah ki hastalandığımız zaman veya çok yaşlandığımız zaman veya yola çıktığımız zaman e, sünnet namazları terk edersek Allah Celle Celaluhu onları yapmış gibi bize sevap yazmaya devam edecek. Açıklamalarını okuyun. Çok güzel. Özellikle okumanızı tavsiye ediyorum. Bir de burası var ve hadisten öğrendiklerimiz. Ben burada bitireyim. Birazcık uzun oldu bu video. Ne anlatmak istediğini anlatırken böylece hemen hadis-i şerifi bitirelim. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.